Bir yanımda İstanbul'un zorlu yolları, bir yanımda memleketin karlı dağları, bir yanımda Kadıköy'ün deli kızları. Yüreğimde hasretin var, senle doldum ben her nefeste. Az zaman var, geliyorum seni almaya. Hiç üzülme, niyetim yok burada kalmaya. Ah bu gözlüm, benden şüphen olmasın sakın. Köylü kaldım buralarda, utanç değil ha inan gururla. Ah bu gözlüm maralım, senden ayrı geçmedi günler. Ah bu gözlüm yaralım, yüreğimde soylu hüzünler. Ah bu gözlüm karalım, aşka düşmek böyle mi dersin? Ah bu gözlüm bir tanem, sen de benden vazgeçmezsin. Ah bu gözlüm maralım, senden ayrı geçmedi günler. Ah bu gözlüm yaralım, yüreğimde soylu hüzünler. Ah bu gözlüm karalım, aşka düşmek böyle mi dersin? Ah bu gözlüm bir tanem, sen de benden vazgeçmezsin.
Kapıda polisler var. Orada kalabalık oluşuyor. Müze kartı olanlar şöyle sıra oluşturun. Tek tek geçin. 65 yaş üstü beklesin.
Bir şeyler bulursa benim.
Bunlar hep eski, bak eski böyle ipek, saten, saraylardaki koltuklar.
Bak duvar.
Tarih açısından bakır.
Annem hep bakır kullanıyor.
Kalaylatıyorduk.
Bir de yapılması daha kolay. Yani. Dökülmesi kolay ya.
Şu şey
Bakırda bir de çok lezzetli.
Sonra bakırı kaldırıp alüminyonları getirdiler.
Ayvalık'a adaya giderken şey Cunda Adası'na giderken bu yapılıyor biliyor musun?
Şimdi onlar Alzheimer. O dönemin
Yol üzerinde.
Ya
alüminyum tencere kullananların şimdi hep Alzheimer zaten.
tabii. İşte sonra çeliğe döndüler.
Bunu kullandınız mı diye.
Çeliği
Çelik oldu sonra.
Annem çok kullandı Alzheimer'da.
Ya bakır da kararıyor,
Çelikte zarar yok ya.
Şey, arkadaşım
mararıyor diyor işte.
Ama bakırı sık sık kalay
Kanser oldu.
Bakır ama
yapacağım.
Annem kullandı,
zehirli.
Bakımı zor, bakımı
bakırda kullandı mı?
Üzerinde kalırsa.
zor.
Alüminyona geçince o
Kalaylatıyor.
Bakımı zor ya.
kalaylaması zor geldi.
Diş koltukları, diş
Annemin de var.
O kadar şey
Ondan otel garson.
Barbaros Paşa işte bu da. Ay.
Yok ben
Onları gezdim.
Ama onları esirler.
Çektim tabii.
Esirler. Mesela Osmanlı'da bir şey vardı.
Tamam, teşekkür.
Şuradan da çıkıyor.
Yo, müze bilmiyor musun? Ön taraf değil.
Kitap uluslararası fuarı.
Nusret.
Karpas Yarımadası.
Şimdi gemide yedi.
Mersin'e sevk edildi. Diğer birliklerse ateş desteği için Girne önlerinde kaldı. Akşama kadar süren çatışmalarda Türk birlikleri fazla ilerleme imkanı bulamadı. Ancak kıyı başında tutulan geri. Bora Özel Görev Kuvveti'ndeki
Ya Ali Bey dedi bana Üsküdar'a getiriyorlar.
Bir yanımda İstanbul'un zorlu yolları, bir yanımda memleketin karlı dağları, bir yanımda Kadıköy'ün deli kızları. Yüreğimde hasretin var, senle doldum ben her nefeste. Az zaman var, geliyorum seni almaya. Hiç üzülme, niyetim yok burada kalmaya. Ahu gözlüm benden şüphen olmasın sakın. Köylü kaldım buralarda, utanç değil ha inan gururla. Ahu gözlüm maralım, senden ayrı geçmedi günler. Ahu gözlüm yaralım, yüreğimde soylu hüzünler. Ahu gözlüm karalım, aşka düşmek böyle mi dersin? Ahu gözlüm bir tanem, sen de benden vazgeçmezsin. Ahu gözlüm Senden ayrı geçmedi günler. Ah gözlüm yaralım, yüreğimde soylu hüzünler. Ah gözlüm karalım, aşka düşmek böyle mi dersin? Ah gözlüm bir tanem, sen de benden vazgeçmezsin.
Bir iki kişi tuvalete gitti.
Bir yanımda İstanbul'un zorlu yolları.
Okuyun arkadaşlar, sessizce namaz kılın.
Ah gözlüm maralım, senden ayrı geçmedi günler. Ah gözlüm yaralım, yüreğimde soylu hüzünler. Ah gözlüm karalım, aşka düşmek böyle mi dersin? Ah gözlüm bir tanem, sen de benden vazgeçmezsin. Ah gözlüm maralım, senden ayrı geçmedi günler. Ah gözlüm yaralım, yüreğimde soylu hüzünler. Ah gözlüm karalım, aşka düşmek böyle mi dersin? Ah gözlüm bir tanem, sen de benden vazgeçmezsin.
Bitiriyoruz. Marmara Doğa ile izin peşinde.